Teşekkür ederim Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri. Türkiye'nin ve Türk milletinin düşmanları her yıl yirmi dört Nisan'da sözde soykırım yalanlarıyla karalama kampanyalarını devam ettirmekte, asılsız ithamlarla ülkemize organize ve senkronize bir şekilde saldırmaktadırlar. Sevr ve Mondros'la Türkiye'yi işgal hevesleri kursaklarında kalan emperyalist ülkeler, Ermeni meselesini ve komitacılık yapan bazı Ermenileri piyon olarak kullanmaktadır. Fakat bu sinsi emperyalist oyun ilk defa sergilenmemektedir. Rusya, İngiltere, Fransa bin sekiz yüz yetmiş sekizde Ayastefanos ve Berlin Anlaşmalarıyla Osmanlı Devleti'ni ıslahatlara zorlamış, Büyük Ermenistan hayalleriyle bazı Ermenilere hınçak, taşnak terör komiteleri kurdurarak akıllarını çelmiştir. Ermeniler Selçuklu ve Osmanlı Devlet İdaresi'nde yüzyıllarca huzur içinde yaşamış, bütün devlet kademelerinde, toplum hayatının her alanında ve çeşitli mesleklerde gayet iyi bir şekilde ve e, takdirle ve şükranla ifade edeceğimiz bir şekilde de yer almışlardır. Ancak Osmanlı Devleti'nin bin dokuz yüz on dörtte savaşa girmesini fırsat bilen bu terör örgütleri, Ermeni komitacılar, emperyalistlerin direktifleriyle bin sekiz yüz ellilerden önce başlattıkları terör saldırılarını yoğunlaştırmışlardır. Hınçak, Taşnak ve Ramgavar terör örgütleri ve komitacıları Anadolu'nun yirmi beş bölgesinde isyanlar, ayaklanmalar çıkarmış, planlı ve sistematik katliamlar yapmışlardır. Birinci Dünya Savaşı'nda, Çanakkale'de, Kafkasya'da, Musul ve Filistin'de ölüm kalım savaşı verdiğimiz bir dönemde düşmanın üniformasına giyen bu çeteler devletimizi ve milletimizi arkadan hançerlemişlerdir. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte alınan kararlar yerinde ve isabetli olmuştur. yirmi dört Nisan genelgesiyle Hınçak, Taşnak ve diğer örgütlerin kapatılması, belgelerine el konulması, liderlerinin elebaşlarının tutuklanmasına karar verilmiş, iki yüz otuz beş elebaşı tutuklanmıştır. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte çıkarılan Sevkiyat Kanunu yirmi dört Nisan kararının zorunlu bir sonucudur. Hınçakçı diasporaların iddia ettiği gibi bütün Ermeniler tehcire tabi tutulmamış, isyanlara karışmayan Ermeniler, çeşitli sanatkarlar, iş adamları, vatandaşlar, yaşlılar tehcirden muaf tutulmuşlardır. <clears throat> Yine iddiaların aksine tehcir Osmanlı toprakları dışına değil,
Sayın Akçay, e, toparlayalım lütfen. Son bir dakikanız. Açalım.
O dönem vatan toprağı olan Suriye, Bağdat ve Musul vilayetine yapılmıştır. Devletimiz Birinci Dünya Savaşı'nın ağır koşullarında meşru savunma hakları doğrultusunda bu kararı uygulamıştır. Tehcir sadece vatan topraklarını korumakla kalmamış, isyana katılmadığı için isyancı komitacılar, örgütler tarafından mezalime uğrayan Ermenilerin can ve mal güvenliklerini de korumuştur. Sözde soykırım iddiaları tarihi, hukuki ve akli bakımdan gerçek dışıdır. Soykırıma yetkili mahkeme karar verir. Biden'ın yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi birdeki açıklamaları hukuk dışıdır, akıl dışıdır ve hadsizcedir ve ayaklarımızın altındadır. A B D başkanları, A B D'deki malum lobiler, kişiler ve kuruluşlar ile ülkemizdeki işbirlikçileri her yıl yaptığı açıklamalarla Türkiye'ye karşı nefret suçu işlemektedirler. Türkiye'yi yalan ve iftiralarla yaftalamaya çalışanlar birinci,
Peki, tamamlayalım. Açalım arkadaşlar.
Birinci Dünya Savaşı'nda ve ülkemizi işgal ettikleri bin dokuz yüz on sekiz yirmi iki yılları arasında Türkiye'de, Irak'ta, Suriye'de, daha sonraları Afganistan'da, Ruanda'da, Cezayir'de ve kendi ülkelerinin başkentlerinde yaptıkları soykırımların, katliamların hesabını vermelidirler. bin dokuz yüz on beş tehciri uluslararası hukuk normlarının soykırım suçu kriterlerinin hiçbirini taşımamaktadır. Soykırım yapan Anadolu'da beş yüz on sekiz bin, Karabağ'da dört yüz on üç bin Müslüman Türk'ü katleden Hınçak Taşnak çeteleridir. Soykırımcılar tehcire tabi tutulan Ermeni sayısının üç buçuk katından daha fazla Müslüman Türk'ü bir milyon altı yüz dört bini göçe zorlayan ve katleden Hınçak Taşnak terör örgütleridir. Asıl soykırım
Tamamlayalım Er, Sayın Akçay, tamamlayalım. Açın bakalım.
Asıl soykırımcılar bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra yurt dışında otuz biri diplomat ve ailesi olmak üzere elli sekiz vatandaşımızı şehit eden Asala'dır. P K K ASALA terör örgütünün bir devamıdır. Her meselede Türkiye düşmanlarıyla saf tutanlar, sözde soykırım iftirası atan ve yüzleşmeden söz edenler önce ASALA ve P K K'nın katliamlarıyla yüzleşmedir, yüzleşmelidir. Türkiye'yi açıkça hedef alan bu saldırılara karşı cılız beyanlarla, amalı fakatlı cümlelerle açıklama yapmak da doğru değildir. Ayrıca ortak acılar demek, olmayan bir suçu üstlenmek, mazlumla zalimi bir tutmak, mazlumun masumiyetine zalimi de ortak etmek demektir. Bu ifadeyi de doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Ve e, Bu vesileyle bu katliamlar e, neticesinde Hınçak, Taşnak terör örgütlerinin katliamı neticesinde
Peki açalım.
Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar kendi haklarını savunmuştur. Kimseye verecek hesabı yoktur. Aksine soracağımız hesap vardır. Hiçbir güç Türk milletinin onuruyla oynayamaz. Vatanımızı savunmaya devam edeceğiz. bin dokuz yüz on beşte Türkiye vatanını savunmuştur. Teşekkür ederim Sayın Başkan.